Şöyle ha. Evet.
Evet, Seydişehirli dağcılar
Evet. Yeter bacak.
şu anda küpenin eteklerinde karlı pekmez yiyorlar.
Birazdan çakma yapalım.
Ve tezler de şu, yani bu karlı pekmezin koronavirüsünü yüzde yüz iyileştirdiği hakkında yorumlar yapsalar da kendilerini kandırıyorlar. Bunlar <laughs> ee, evet, ne diyorsunuz Muhittin Bey?
Abi kesin çözüm.
Kesin çözüm. Ne?
Kesin çözüm abi. Tavsiye ederim abi.
Yani soğuğa sıcağa.
Abi hiç fark etmez. Abi az sonra çıkaracağım çimene bas.
Evet Turgut Bey, siz ne diyorsunuz?
Abi korona korona morona pekmez halleder onu yani. Pekmez kesin çözüm. Hele karda iki bin metre yükseklikte
Allah Allah. Of.
Bak,
Ederim.
Küpe Dağı'nda.
bak adamı görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz, ateşlendi.
Koronaya meydan okuyorum abi.
Abi soyunasın geliyor.
Aman Allah'ım. <laughs>
Yedikçe böyle soyunasın geliyor. Yedikçe böyle soyunasın geliyor. iki bin metre yükseklikte kar pekmez yedikten sonra korona morona halt etmiş. Korona morona pekmez korona. Kesinlikle pekmez yedikten sonra gördüğünüz gibi sabunla karın üstünde. Korona benden korksun. Tamam.